Fatih'te bir ganyan bayindeyiz. İçeride lağım kokusu olduğundan dolayı bir şikayet vardı. Şu anda koku tespiti yapacağız. Cihazımızı bağladık. Gördüğünüz gibi süzgeçten şu anda duman geliyor. Bu demek oluyor ki hani buradan lağım kokusu da geliyor aynı zamanda. Bu süzgeci buradan kırıp değiştireceğiz. Şimdi lavabomuza bakalım. Gördüğünüz gibi lavaboda şu anda bir duman yok. Aynı zamanda pisuvardan duman geliyor. Bu demek oluyor ki buradan da koku veriyor. Gördüğünüz gibi burayı da söküp alıp buraya S dediğimiz bir parça takacağız. Buranın sorunu da böyle çözeceğiz. Koku tespit işlemimiz bu kadardır.